Yaşasın. Saat yedi oldu sonunda. Okula gitmem lazım benim.
Ne? Ben yanlış mı duyuyorum yoksa Ferdi vaktinde mi uyandı? Ferdi oğlum senin başına saksı mı düştü? Okula neden gitmek istiyorsun?
Babacığım benim hemen okula gitmem lazım. Ben okulu çok seviyorum.
Allah Allah ya, şu işe bak. Hayatım duyuyor musun? Bizim Ferdi okula gitmek istiyor. Oğlum sen okuldan nefret edersin normalde. Neden bu kadar gitmek istiyorsun ki?
Evet babacığım, eskiden nefret ediyordum. Ama artık gitmek için can atıyorum. Çünkü okulda çok güzel bir şey var.
Allah Allah ya, hiçbir şey anlamadım. Neyse, okula gitmeyi istemen çok güzel bir şey. Tamamdır. Hadi bakalım kahvaltını yap, sonra okula gidersin.
Hayır babacığım, erkenden gitmem lazım. Geç kalamam.
Allah'ım ya Rabbim, gözlerim doldu resmen ya, şaşırdım. Ferdi oğlum bunları sen mi söylüyorsun? Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır babacığım, gerçek. Hadi görüşürüz. Ay bu çocuğa ne olmuş böyle? Bu çocuk okuldan nefret ederdi. Şimdi gitmek için can atıyor.
Vallahi hayatım ben de anlamadım ki ya. Ben de çok şaşkınım. Ama neyse neyse, okula gitmesi iyi bir şey. Hadi biz kahvaltı yapalım.
Artık okula gitmeyi çok seviyorum. Çünkü okulda aşık olduğum birisi var.
Kimse beni sevmiyor. Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun ve bu videoya like atın. Ben sizi çok seviyorum.
Okula geç kaymamam lazım. Aa Ferdi gelmişsin. Erken gelmişsin okula. Hoş geldin. Hoş bulduk. Evet erken geldim senin için. Nasıl yani? Nasıl benim için? Neyse neyse boş ver. Hadi girelim Zeynep. Aynen hadi girelim derse geç kalmayalım. Arkadaşlar ben Zeynep'i çok seviyorum. Kimsesiz çocuğa aşık oldum. Hemen gideyim ben de.
E çocuklar derse hoş geldiniz. Geç kalan var mı bakalım? Şöyle bir bakalım, yoklama alalım. Ulan geç kalan yok gibi.
Öğretmenim hiç kimse geç kalmadı. Herkes vaktinde geldi.
Ferdi de geldi mi Ferdi? O kesin geç kalmıştır. O hep geç kalır.
Hayır öğretmenim ben buradayım. Geç kalmadım.
Allah Allah ya, Ferdi buradaysa herkes buradadır zaten. Nasıl oldu da erken geldin oğlum sen ya, çok şaşırdım.
Öğretmenim biz de çok şaşkınız. Ferdi ilk kez erken geldi.
Neyse güzel güzel adam olmaya başladın demek sonunda. Aferin sana.
Arkadaşlar ben bu kimsesiz çocuğa çok seviyorum. Ona aşık oldum. Ama ona söyleyemiyorum. Utanıyorum. Ne olur yorumlara yazar mısınız? Ne olur yorumlara Ferdi Kalp Zeynep yazın. Ve bu videoya like atın ne olur.
Ne Ferdi, sen Zeynep'i mi seviyorsun? Zeynep'e aşık olmuş.
Evet Tepegöz, ben ona aşık oldum. Ne olur kimseye söyleme.
Bana ne bana ne söyleyeceğim. Demek aşık olursun. Herkese söyleyeceğim bunu.
Hayır.
Çocuklar size kısa bir matematik sorusu soracağım. Ondan sonra da özel bir derse geçeceğiz.
Öğretmenim benim matematiğim on üzerinden on beş.
Evladım işte matematik seviyen yerlerde ya. Neyse sorumuzu soralım. Evet çocuklar bu çok zor bir soru. Tahtada yazıyor dört artı beş. Bu sorunun cevabını bilene yüz tam puan. Ve arkadaşlar bu sorunun cevabını yorumlara yazanlara kalp atıyorum.
Öğretmenim dört artı beş, ee, beş, altı, yedi, sekiz.
Hayır tembel teneke sekiz değil, yanlış bildin.
Öğretmenim altı.
Hayır kızım altı da değil ya. Arkadaşlar dört artı beşin cevabını yorumlara yazanların yorumunu sabitleyeceğim.
Vay canına, keşke ben bilsem de benim yorumumu sabitlese öğretmen.
Ulan ne tembel tenekelersiniz lan siz ha? Ulan bu kadar tembel olmaya utanmıyor musunuz lan?
Öğretmenim buldum buldum buldum.
Heh sonunda akıllı bir çocuk çıktı ya, söyle bakalım.
Öğretmenim cevap on.
Hay ben senin çenenin yayını. Gel lan buraya. Hem yanlış cevap veriyorsun hem de bizi sevindiriyorsun. Gel buraya.
Öğretmenim ben buydum yirmi beş.
Ne? yirmi beş mi? Oğlum dört artı beş nasıl yirmi beş olur ya? Ulan sen delirdin mi? Yeter ulan, bıktım ulan sizin bu tembelliğinizden. Ulan sizi böyle böyle oynatacağım lan sizi, yeter lan.
Öğretmenim Ferdi'ye yapmayın, yazık Ferdi.
Öğretmenim yapın, çok komik.
Vay canına öğretmenim, onlara ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu tembel çocuklarla harmandalı oynayacağım. Eğer siz de bu çocuklar gibi tembel olursanız sizinle de böyle oynarım.
Çok komik.
Valla öğretmenim ben sizin yerinizde olsam valla onları tekme tokat döverim ha. Ulan tembeller. Ulan seni şöyle bir gazoz gibi çalkalayalım da kendine gel. Al bakalım.
Öğretmenim ne olur yapmayın.
Aha öğretmenim yeter ya, kulağımı kopardınız, bırakın.
Yazık Ferdi'ye ya. Arkadaşlar ben Ferdi'ye aşık oldum. Onu çok seviyorum. Onun haberi yok ama.
Neyse size bu kadar dayak yeter. Yallah bakalım herkes teneffüse.
Arkadaşlar hadi teneffüste basket oynayalım ya.
Aynen olur, basket oynayalım.
Arkadaşlar duydunuz mu? Neyi duyduk mu Tepegöz, anlamadım.
Hayır Tepegöz söyleme.
Neyi söyleyecek ya, anlamadım. Tepegöz konuşsana. Bizim Ferdi var ya, işte o kimsesiz çocuğa aşık olmuş. Yani Zeynep'e aşık olmuş, onu çok seviyor mu?
Ya Tepegöz neden söyledin?
Ne, Zeynep'e mi aşık olmuş? Vay Ferdi.
Evet ya aşık oldum, ne olmuş, oyamaz mı? Benim de küçük bir kalbim var.
Kanka işini biliyorsun ha Ferdi.
Ne, sen Zeynep'e mi aşık oldun? Oğlum seni döverim lan. Zeynep benim lan, duydun mu?
Nereden senin oluyormuş? Ben onu seviyorum.
Oğlum bana bak, Zeynep'e ben aşığım. Onunla ben evleneceğim büyüyünce, tamam mı? Seni döverim.
Hayır onunla ben evleneceğim.
Bana bak Ferdi, dayağımı yersin ona göre ha. Oğlum Zeynep'ten uzak duracaksın, tamam mı? O benim sevgilim olacak. Ben ona aşığım.
Hayır ben ona aşığım. Benim sevgilim olacak. Git buradan.
Oğlum bak küçücük bir şeysin, döverim seni, anladın mı beni? Zeynep'ten uzak duracaksın. O benim sevgilim olacak, ben seviyorum onu.
Ya hayır git ya.
Oğlum sen göreceksin lan, görüşeceğiz lan seninle. Ferdi.
Arkadaşlar durun ya, kavga etmeyin, kız için kavga etmeyin, değer mi? Ben buldum. Bence kavga edin, kazanan Zeynep'i alsın.
Aynen Tepegöz doğru söylüyor. Seninle kavga edeceğiz. Kazanan Zeynep'i alır.
İyi de ben seni nasıl döveyim? Sen çok kaslısın.
O zaman aradan çekileceksin, anladın mı beni? Ya benimle dövüşürsün ya da Zeynep benim olur.
Ya of!
Saat altıda okulun bahçesinde ol. Eğer gelmezsen Zeynep benim olur, anladın mı?
Tamam saat altıda geleceğim.
Vay be, büyük dövüş var demek. O zaman herkese haber vereyim de izlemeye gelsinler. Zeynep de gelir. Vay canına, büyük dövüş olacak altıda.
altıda seni herkesin önünde döveceğim.
Of ya, ne yapacağım ben?
Aklın varsa saat altıda karşıma çıkmazsın. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Of ya, o beni döver. Ben çok güçsüzüm.
Olsun kanka Ferdi, yapacak bir şey yok valla. Aşkın için dövüşeceksin. Gerekirse dayak yiyeceksin.
Doğru söylüyorsun. Aşkım için savaşayım.
Hadi o zaman ben de gidiyorum. altıda görüşürüz.
Evet, işte sonunda yakalandınız. Şehrimizin hazinesini çalıp öylece kaçabileceğinizi mi sandınız?
Ne olur affedin, yaptık bir hata. Ne olur siz etmeyin.
Öyle bir şey yok. Hem şehrin hazinesini soyacaksınız, bizi zor durumda bırakacaksınız, hem de gidip suçsuz yere hapishaneden mi kurtulacağınızı sandınız?
Ne olur yapmayın. Biz daha çok genciz.
Ne olur ne isterseniz yaparız. İsterseniz şehrin koruması olalım.
Ulan ben size şehri
emanet eder miyim ha? Eder miyim? Siz yine soyarsınız bir yerlere. En iyisi sizi hapishaneye atmak. Sizi şimdilik iki ay boyunca hapishanede tutacağım. Sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Hayır olamaz.
Allah kahretsin, ne yapacağız patron?
Merak etmeyin, biz bu şehrin en iyi hırsızları değil miyiz? En güvenlikli yerlere bile girip çıkabiliyoruz. Yani buradan da kaçarız. Merak etmeyin siz, bana güvenin.
Evet, patrona güveniyorum ben.
Buradan çıkacağız.
Aynen öyle, buradan çıkacağız, merak etmeyin. Sessiz konuşun.
Hadi bakalım, burada kalın. Aslı polis, bunların başına iki tane güvenlik koy. Hiçbir şey yapmasınlar. An be an kaydedilmelerini istiyorum. Her zaman başında nöbet tutsunlar.
Tamam Kerem komiser, merak etme sen. Kaçamazlar bunlar. Of ya, saat beş oldu. Parka gideceğim şimdi. Kavga etmeye. Allah'ım sen bana yardım et ya. Umayım dayak yemem. Ferdi oğlum nereye gidiyorsun? Parka gidiyorum anneciğim. Arkadaşlarımla oyun oynayacağım. Tamam oğlum, sakın geç kalma.
Büyük kavga birazdan başlayacak. Herkesi topladım ya, şuna bak. Tırrek geldi, Tepegöz var, kimsesiz kız var. Hüsamettin, fakir zombi, Aret, Arda, Rüzgar, Huggy Wuggy, eşek, herkes geldi.
Eee nerede bu Ferdi? Ben size dedim. Korkup gelmeyecek dedim size.
Valla bize kavga var dediler, geldik ya.
Vay canına, büyük kavga olacak burada. Ferdi ile bu kaslı çocuk dövüşecekmiş.
Kardeşim kavga var dediler, geldik, kavga yok hani ya.
Ferdi birazdan gelir, merak etmeyin, saat beş olmak üzere.
Gelsin de onu bir güzel döveceğim. Benim sevgilime asılmak neymiş görecek o.
Ben senin sevgilin değilim bir kere.
Ama olacaksın. Birazdan zaten Ferdi buraya gelmeyecek. Yani otomatikman benim olacaksın.
Hayır, ben Ferdi'yi seviyorum. Seni sevmiyorum bir kere.
Sen Ferdi'yi seviyorsan o, ama o senin için dövüşmeye bile gelmedi. Baksana korktu. <laughs> Nerede o zaman?
Hayır, korkmadı.
Hani nerede?
Buradayım.
Oha bu ne lan böyle? Ne olmuş buna? Yuh Ferdi'ye bakın kocaman olmuş.
Benim sevdiğim kıza yamuk yaptın sen. Ferdi.
Valla buna ne olmuş böyle ya? Valla kocaman olmuştur ha.
Bu ne böyle kardeşim ya? Kocaman olmuş bu çocuk. Yuh Ferdi şimdi bunu parçalayacak.
S -s -sa sana ne oldu böyle?
Ne oldu, tıstın mı? İşte şimdi gününü göstereceğim sana. Ferdi, seni çok seviyorum.
Hayır olamaz, ben dövüşmek istemiyorum. İptal, pes ettim. Tamam geri çekiliyorum.
Hayır, dövüşmek zorundasın. Gel bakayım buraya.
Hayır dövüşmeyeceğim, çekilin, hayır.
Dövüşmek zorundasın kaslı çocuk, bunu sen istedin.
Valla şuna bak ya, valla gördünce kaslı olduğunu görünce nasıl da kaçıyor ya.
Dövüş dövüş dövüş.
Aynen ya, buraya kavga izlemeye geldik, hadi dövüşün.
Kardeşim dövüş dövüş dövüş.
Gel bakayım buraya. Senin kafanı kıracağım.
Hayır gelme gelme, hayır olamaz. Aa, bırak peşimi. Aa, aa, vurma dur. Aa.
Ay bakayım sana. Al işte böyle. Al bakalım al.
Valla çocuğu çok fena benzetiyor ha.
Aa, hayır bırak beni, hayır.
Sen bana yamuk yaptın. Ay bakalım. Kimse bana yanlış yapamaz. Al.
Ve böylelikle kavganın kazananı Ferdi oluyor.
Yaşasın.